Hamd, alemlerin Rabbinedir. Ne ağır insandaki emanet. Öyle ki o ağırlık bir dağın üzerine konsa dağ çökerdi.
Bir gün gelir, perde açılır, uçurumun dibindeki ateş çukurunun seni beklediğini görürsün.
Çocuğun adını söylemeyecek misin?
Abdülkadir.
Göğü çadır, güneşi bayrak belleyen, nihayeti olmayan büyük bir mefkure bu.
Hünkârım, bir şehzademiz daha oldu.
Adı Görklü Peygamberimizin adı olsun. Lakin biz ona Oğuz töresince Mehmet diyeceğiz.
Tabii dizileri ilk bölümleriyle her pazartesi T R T bir'de.